Microsoft Excel eğitimlerine hoş geldiniz. Microsoft Excel'i kullanırken değerleri birbiriyle çarpmak için bakın çarpım işlevini kullanabilirsiniz. Topla işlevi arkadaşlar Excel'de bilinir ve kullanılır ama çarpım işlevi de aslında çok rahat kullanılan ve güzel bir işlevdir. Örneğin elimizdeki bir hesaplama yaptığımızdaki tabloda 45 bin liralık yaptığımız bir satışın işte %15'lik vade farkı, kur farkı, kar, genel giderin eklenmesi ve KDV'nin üzerine binmesinden sonra eklenmesinden sonra ne kadarlık bir fiyat çıkacağını bulmak için ne yaparız? Eşittir deriz. Bunları tek tek birbiriyle çarpmamız lazım. Bu değer çarpı, bu değer çarpı, bakın tek tek böyle yapabilirsiniz. Bunu yaptığınız zaman çıkan fiyat aslında 71 bin lira bakın. Yani 45 bin liraya sattığınız bir malı eğer örneğin vade farkı eklerseniz, bunun üzerine kur farkını eklerseniz, üzerine karı eklerseniz ve %3'lük genel gideri bunun üzerine eklerseniz ve bunun üzerine de KDV'yi eklerseniz çıkan fiyat 71 bin lira. Buradaki arkadaşlar bütün değerleri tek tek çarptığımız için bakın bu sonucu bulduk ama aynı işlemi isterseniz bakın bunu bir yana alalım, kopyalayalım ve eşittir çarpım diyerek bakın şu değerleri sadece şöyle seçerek daha hızlı bir şekilde aynı toplamaları gibi yapmak mümkün. Çarpım işlevini değerleri birbiriyle çarpmak için kullanabileceğimiz güzel bir işlevdir ve çok bilinmese de aslında bir topla gibi, bir ortalama gibi rahatlıkla kullanılan, hesaplamalarda da size kolaylık sağlayan bir işlevdir.